Qardaşımın, odur tacı başımın. Nə gözəl gündür bu gün atı subaylı.
Şu an kendimi şey gibi hissettim. Hani böyle e, annelerimiz ya da babalarımız genelde böyle annelerimiz, dayılarımızı kötüler ya, bizi dolandırdı bilmem ne etti. Amcalarımız şöyle böyle, sonra bayramda görüyorlar kardeşlerini. Kardeşim, kardeşim Instagram'da yazıyorlar ya. Annemi üç kere dolandıran dayımı karşılayışı diye. Şimdi ben de dünden sonra biraz öyle gibi oldum ama. Ah, ah. Kızım elin iyisi, şey kendi kötün elin iyisinden iyidir. İyi kötü bir tane kardeşim var, ne olmuş? Atarım atarım, yer başında tutarım.
Dolu dünyanam, qardaş sənə qurbanam, nəğmə dolu sözümlə, xoş gününə.
Hep merdivenleri sileceğim, biraz da çay içeyim merdivenlerden.
Aşka tövbe demem ben.
Oh. İçerisi bitti, bir banyo kaldı. Geldim şöyle salonumun da hızlıca tozunu aldım. Şu panjuru açayım dedim bari biraz güneş gelsin. Şimdi ayna cihazımı siliyorum.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gözleri
Az önce Nesli aradı beni. dört saat trafik varmış. Hepsi perperişanlarmış. Dedim ki daha beter olun. Üç tane kanat yiyeceğiz diye dedim. Ta o Höreke'ye kadar gittiniz. Bak ben dünyanın işini yaptım. Ey gidi kızım. Hayır bir de açmış bana kızıyorlar. Neymiş? Sen gelmemişsin de sen ay dedim ki ben ayarlamadım böyle bir şey. Siz gruptan yazdınız. Ben de tamam dedim. Gidebiliriz dedim. Ayrıca hastalandım dedim. Diyor ki yalan söyleme, biz daha köprüyü geçmeden sen temizliğe başladın. Hepsinin köprüyü geçmesini bekledim. Köprüyü geçtikleri gibi hemen kalktım işime gücüme gördüm. Yoksa onlar beni de sürürlerdi ta oraya. Yani hasta olmasam tabii ki ben de gelmek isterdim ama bugün bak yorgan yıkadım, halı yıkadım, evimi temizledim. Ey gidi kızım.
Beyimiz aslan gibi Kayseriliyiz, biz koç gibi Kayseriliyiz.
Evet, şu an bana çoğunuz kızıyor olabilirsiniz ama ben tez canlı bir adamım. Üşengeç, eringeç de değilim. Aklıma düştü mü yapmazsam öyle ızıyıcık yatamıyorum. Hay uşak. Ne örüm? Aklıma düştüğü gibi onu yapmam lazım. Tereyağının cızırtısı. Şimdi tereyağı da erittim. Ha, dur patlama patlama. Ha, oh. Doğan'a mesaj attım. Konuşuyorduk daha doğrusu. Mantının resmini attım. O da bana yazmış ki benim de buzlukta bir Kayseri mantısı var uzun zamandır da kim kalkıp yapacak? Dedim ki gel ben haşlıyorum. O da acıkmış ama tabii ki kaldıramadığı için gelemedi. Şimdi ben bu haşladığım güzel mantının üstüne biraz böyle karamelize kızdırdım tereyağının üstüne toz pul biber koyacağım. Cas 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 kas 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 kas. Oh. Dolabımda her zaman acil durumlar için mantı bulundururum. Hanımefendinin biri yazmış ki deli gibi ya diyet yapıyorsun ya da deli gibi yiyorsun. Senin hiç ortan yok mu? Öyle bacım, ben ya aç kaldım mı tam aç kalıyorum ya da yedim mi tam yiyorum. Hmm.
Doğancıma da açtım gösterdim, onu da canı çekmiştir diye. Paylaşmak güzeldir dedim. Canım arkadaşıma da o da şu an uykusuyla cebelleşiyor ama çok acıkmış. Ne yapayım, insanoğluyuz, üşenmeyip yapın arkadaşlar. O çok güzel olmuş. Bir tabak da kardeş çeyizime götüreyim bari, o da yesin. Oh. Bunu yemeseydim ben sabah uyuyamazdım. Yarına size de yemek menüsü çıktı. Yarın mantı yaparsınız işte mis gibi. Öpüyorum sizi, hayırlı geceler.
Dünya dönmüş tersine, nedir nasıl karışmış, seksen seksen.
Yediğim bir tabak mantının peşine düştünüz. Allah sorsun size. Hiç demediniz bu oğlan dünden beri hırş oldu. Dünyanın çamaşırını yıkadı, evini temizledi. Yıkadı, yudu, pakladı ama orada yedim bir sokum ekmek gözünüze battı. İşte insanoğlu. Yaparsın yaparsın onu görmezler de bir kere yatarsın onu dillerine dolarlar ya. İnsanoğlu çekmediği acının bülbülü, çektiği acının dilsiziymiş. Hiçbir şey demiyorum. Gözlüğümü takıyorum. Gamze geliyor şimdi. Onu bekliyorum. Beraber bugün dışarıdayız. Bir sürü işimiz var. Onları halledeceğiz. O yüzden bugün pek fazla sizinle olamayabilirim.
Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama. Mantık ve kalp bir savaşta kaldık, dik bir yokuşta yaşanmadan verilmiyor.
İnanır mısınız sanki gece mantı yiyen ben değilmişim gibi. Ben bir acıkmışım bir acıkmışım. Ay, böyle gözlerim ışıldadı. Ay şimdi bir tane omlet yedim ama yarıya böldük yedik. Bir, biraz gözleme yedik. Şimdi dedim ki bir omlet daha söyleyelim, ben doymam. Ve ben dün fark ettim ki ben dün sabah Kerem'in getirdiği o kahvaltıyla duruyormuşum ya. Gündüz hiçbir şey yemediğim için ben o mantıyı yedim.
Ah,
Ah bir tanem nasıl acıdın bana kız?
çok üzüldüm.
Bak ellerimin halini gör, kameradaki elim.
Ay titriyor değil mi? Titriyor değil mi?
Yara bere içinde görmedin mi?
Ha, açlıktan titriyor sanıyordum ben.
<laughs> Ya Allah eşine merhametlisini versin. Hiç acımıyor bana, ben acıkmışım. Be tanem.
Aa,
Bekleyelim de geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın.
Allah'ım bir an hiç bitmeyecek zannettim. Of. Yemin ederim doğumhanenin önünde bile bu kadar beklemiyorlardı. Tam dört saattir sandalyenin üstünde çakılı bir şekilde bekliyorum. Sonuç müthiş oldu ama beklemek gerçekten benim için en büyük zorluk. Ben bekleme adamı değilim. İyi akşamlar. Ben icraat adamıyım. Hızlı hareket edeceğim.